Merhaba çocuklar.
Merhaba.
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 Benim oğlumu gördünüz mü? Yoksa sizin yanınıza mı geldi?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Yavrum neredesin?
Buradayım anne.
Yavrucuğum haydi ellerini yıka. Öğle yemeğini yiyeceğiz.
Yemekte ne var anneciğim?
Yumurtalı ıspanak ve köfte var.
Ben onları s- yemek istemiyorum.
Peki oğlum sen acıkmadın herhalde. Acıktığın zaman öğle yemeği saati ge- geçecek ve ben sana yemek vermeyeceğim. Akşam yemeğine kadar aç kalacaksın.
Neden anne?
Çünkü her şeyin bir zamanı vardır. Yemek saatinde yemek yenir, okul saatinde okula gidilir, uyku saatinde uyunur değil mi?
Evet.
Ben gece u- uyurken seni uyandırıp karanlıkta okul saatini geldi diyerek okula gönderiyor muyum hiç?
Hayır.
Sen de bana onları yemek istemediğini söylüyorsun. Sen hep sevdiğin yemekleri hazırlamamı istiyorsun. Ama yanlış yapıyorsun. Çünkü bütün yemeklerden yemelisin. Yoksa sağlıklı beslenemezsin yavrucuğum, doğru mu?
Doğru anneciğim, haklısın.
Mesela sen süt içemezsen, yoğurt ve peynir yiyemezsen boyun uzar mı?
Hayır uzamaz anneciğim.
Peki sen makarna, köfte, yumurtalı ıspanak gibi şeyler yemezsen büyüyebilir misin?
Hayır büyüyemem.
Peki sen pekmez, reçel gibi şeyler yemezsen güçlü olabilir misin?
Hayır anne.
Meyve ve sebzeleri yemezsen vücuduna vid- vitamin girer mi?
Girmez anneciğim.
Vücudumuzun her yiyeceğe ihtiyacı vardır yavrucuğum. Ve bizim de bütün yiyecekleri yememiz gerekli. Yoksa hasta oluruz değil mi yavrum? Öyle değil mi çocuklar? Yoksa hasta oluruz değil mi?
Evet.
Haydi yavrum şimdi gel yemeğimizi yiyelim. Böylece sağlıklı büyüyebilirsin. Anlaştık mı?
Peki anneciğim. Artık benim için hazırladığım bütün yemeklerden yiyeceğim.
Canım yavrum benim akıllı oğlum. Haydi gidelim.
Gidelim anneciğim.
Haydi hoşça kalın çocuklar.